Karna 5 kez basıyoruz. Bunu sürekli tekrarladığım ehliyetiniz yokken araç kullanamıyorsanız, ilk yardım sertifikanız yokken de ilk yardım uygulamaları yapmamanız gerekiyor. İşlem durumlarda nefes alındığında kalp de eş zamanlı duruyor. Bu tarz durumlarda yetişkin bir kişiyi yapmanız gereken kişiyi sırt üstü cevap vermiyor. Hemen 112'yi bu arada arattırmak gerekiyor. 112'yi arattırdım. Eş zamanlı ne yapıyorum? Başlangıç ve bitiş noktasına işaret parmaklarımı yerleştiriyorum. İki eşit C yapıyorum. Ve yapıyorum ve kalp masajı yapmaya başlıyorum. Çünkü kalp artık dışarıdan pompalanmaya masajı yapmaya başlıyorum. 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 26, 27, 29, 30. Hiç ara vermeden Pozisyon verdim.
30 sefer.
Burnu kapattım. Derin nefes alıyorum. Bir, burnu açtım, geri çıkarttım havaya. İlk yardım eğitmeni olarak çalışıyorum. Hem Sinop İl Sağlık Müdürlüğü personeliyim. Eş zamanlı da Kızılay gönüllüsüyüm. Bugün burada Dünya İlk Yardım Farkındalık Günü için burada bir stand açtık. Sinop halkımızı bilinçlendirmek istiyoruz bu konuda. Çünkü ilk yardım bilmek bir toplumda farkındalık yaratacak. Ne kadar çok ilk yardım bilen kişi varsa aslında o kadar güvenli ortamda yaşıyoruz demektir. Bu bilinci oluşturmak için buradayız. Bugün Dünya İlk Yardım Farkındalık Haftası'na ek olarak iklim değişikliğine de dikkat çekiliyor. İklim değişikliğiyle birlikte ilk yardım bilincinin oluşturulması aslında Kızılay'ın genel olarak Türkiye'deki teması. İklim değişikliği içerisinde neler var? Eş zamanlı son zamanlarda yaşanan doğal afet ve olaylar, deprem, sel, heyelan, yangın gibi olaylarda toplumsal olarak bilinçlenmek ve bunun için yardıma ihtiyacı olabilecek kişilere sertifikalı bir şekilde ilk yardım uygulamalarını yapılmasını istiyoruz. Amacımız bu. Bunun için buradayız. İlk yardım eğitimini özellikle Sinop İl Sağlık Müdürlüğü'ne başvuru yaparak, sonrasında da bizim sivil toplum kuruluşumuz olan, yani Kızılay Sinop İl Şube Başkanlığımıza dilekçeyle başvuru yaparak ücretsiz bir şekilde 3 günlerini ayırmaları yeterli. 2 gün eğitimi içeren, üçüncü günde sınavı içeren bir eğitim programı var. Bunun sonunda başarılı olduklarında sertifika veriyoruz biz halkımıza ve bu şekilde bir süreç işliyor. Alınan sertifikalar 3 yıl geçerli. 3 yıl içerisinde sertifika süresi dolmadan herhangi bulundukları bir yerde İl Sağlık Müdürlüklerine başvurduklarında ya da aldıkları birime başvurduklarında güncelleme eğitimine bir gün tabi oluyorlar.
Güncelleme eğitimine bir gün tabi olduktan sonra 3 yıl daha, yani toplamda alınan bir sertifika güncelleme süresini geçirmez ise 6 yıl geçerliliği olan bir ilk yardımcı sertifikası almış bulunuyor arkadaşlar. İlk yardıma ilgi duyuyorlar ama korktukları için ya da başına gelmeyeceklerini düşündükleri için bazen de göz ardı edilebiliyor. Hayatımızda bence farkındalık çok önemli bir şey. Basit şeyler ancak başa gelindiğinde değil, bir farkındalık oluşturarak, bu işe gönül vererek olur. O yüzden kendiniz için, aileniz için, toplumumuz için ilk yardım öğrenelim ama bilinçli yapalım. Biz toplum olarak ilk yardımdan ziyade, ilk yardım öğrenmekten ziyade yardım etmeyi çok seven bir milletiz. Bu yardımı bilinçli hale getirelim. Sertifikalı ilk yardımımızı, ilk yardımcı olarak sertifikalarımızı alalım diyorum. Nasıl alabilirsiniz? Ücretsiz bir eğitim. Üç gününüzü ayırmanız gerekiyor. İl Sağlık Müdürlükleri ya da bizim Kızılay Şube Başkanlığımız var. Alamıyor kişi. Bir an önce bana yardım et çığlığı bu aslında. Sessiz bir çığlık. Hemen arkasına yaklaştım. Bacağımı hemen ayağımın arasına koydum. Neden? Eğer geri düşerse, bayılırsa geri düştüğü anda tutmak için. Diğer elim önden kavruyor. Yine bayılırsa öne düşmesini engellemek ve tutmak için. Hemen kişiyi öne doğru eğdim. Çünkü cisim boğazına kaçmış, yer çekimi etkisiyle onu çıkarmam lazım. İki kürek kemiği arasında 1, 2, 3, 4, 5. Cisim çıkmadı. Hemen ne yapıyorum? Baş parmağımı elimin içerisine aldım. Şu kemik çıkıntısını, göbek deliğini buluyorum kişinin. Onu 2-3 parmak üstüne yerleştireceğim. Diğer elimle kavrayacağım. Çünkü bu eğildiğimde göremeyeceğiniz için kendimde gösteriyorum. İçe ve yukarı doğru J şeklinde bir işlem yapacağım. Hemen yerimi buldum. Parmağımı kemik çıkıntısını yerleştirdim. Kişiyi öne eğdim. Eğer öne eğmezsem çıkan cisim sürekli yukarı gider, aşağı iner. Dışarıya çıkmaz. O yüzden öne eğmeniz önemli kişiyi. Hemen yerleştirdim. Diğer elimle bileğimi kavradım. İçe ve yukarı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. O kadar güçlü yapmanız gerekiyor ki kişinin ayakları yerden kesilmeli. Normal bir kişiye yaptığınızda ağrılı bir işlem. Ih diye bir ses duyarsınız. Buradaki amaç ne? Oradaki havayla yabancı cisim arasındaki havayı sıkıştırıp o basınçla dışarıya çıkarmayı sağlıyorum. Böyle duyuyor musun dedim. Herhangi bir cevap gelmedi. Hemen elimi alnına koydum. Çeneye yerleştirdim ve kulaklar yukarı, paralel olacak vaziyette, başı 90 derece olacak şekilde bu hareketi yapmanız dil kökünü ne yapacak? Oradan kaldırmayı sağlayacak. Onun dışında nöbet sürecini kendisi ne yapacak? Tamamlayacak. Bu arada hiçbir pozisyon zaten veremezsiniz ya da yaptığınız her şeyde sizin elinizi falan parmağınızı ısırabilir.